<laughs> Herkese merhabalar. Nasılsınız? Dedik ki bugün sizlere günlük rutinimizi, teknede bir gün boyunca neler yapıyoruz onları çekelim dedik. Esniyordum da. <laughs> Düzgün oturayım, kahvemi elime alayım.
İyi bir fırtına yaklaşıyor.
Deniz nasıl yükselmiş?
Deniz bayağı bir yükselmiş. Şimdi güzel bir fırtına bizi bekliyor.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Yağmur bekliyoruz. Yağmur yağsın artık.
Buluta bak.
Bekir. Bekir'e bak, Bekir'e. Kedi maması istiyor ya.
Gülçin'in martısı.
Bekir. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Gel.
Çok tatlı ya. Şu an fırtına başladı. Bulutlar ilerideydi. Buraya doğru geldiler. Bir anda zaten deniz sakin hareketlenmeye başladı. Görüntüye bak ve nasıl rüzgar esiyor.
Kapkara oldu hava.
Oo, karardı. Patlatacak.
Deniz çok yükseldi. Bakalım inşallah karaya çıkmayacağız.
Aa, felaket şu an.
Bütün yelkenler sallanmaya başladı.
Bekir. Git kendi korumaya oğlum. Hadi. Hadi git kendi korumaya. Güvenli bir alan bul kendine.
Filtre kahveniz hazırlanıyor.
Occupation's been sailing though.
Any other ideas?
I might know a guy.
Geziyor tekneler. Yürüyüşe çıktık. O da kendi köpek sandığı için bizimle birlikte yürüyor. <laughs> Çok değişik bir kedi oldu. Tam marina kedisi.
Teknelere bakıyoruz şimdi. Fırtına var ya.
Evet. Bayağı yükselmiş her yer.
Tekneler büyükmüş bayağı.
Aynı az önce bir tane tekne vardı en köşedeki. Yanından geçerken dedim ki oha bayağı büyükmüş, <laughs> yüksekmiş. Bunlara baksana hepsi şey çıkmışlar karaya. Teknede sıradan bir gün. <laughs> Leke olan yerleri zımparayla çıkartıyoruz.
Zımparayla çiziyoruz. Plastik zaten bu. O üstüne katmanı alınca temizleniyor.
Bir önce bir renk değişimi oluyor ama sonra tekrar düzelecek.
Sonra düzeliyor.
Yemek faslına geçtik. <laughs> Zeki Şef'ten. Bugün bize neler döktüreceksin acaba?
Kalamar, karides, meze.
Evet.
O kadar. <laughs>
O kadar. <laughs> Mezelerimiz ne? Nohutlu sebzeli bir şeyler yapacaksın.
Mezeleri sen söyleyeceksin ne yapacağımızı.
Onu yaptığımızda gün bu arada çok çabuk geçiyor burada ya. Şu an hava karardı artık. Kararmaya başladı. Fırtına da dindi. Beklendiği gibi fırtına da yok. Biz yağmur yağar biraz daha fazla yağar diye bekledik ama yağmadı.
Sabah bayağı vardı aslında. Hani deniz falan bayağı yükseldi. Teknede olmamız gerekiyormuş yani. Böyle havalarda.
Evet, en azından ipleri mipleri ayarladık. O zaman biz yemekleri yapalım.
Plan nedir?
Şu anda bunu da kalamar yapacağım. Bunu da karides yapacağım. Bunu da altına açalım. İkisini aynı anda yapacağım. Kısık ateş şöyle. Ha. Küçük tavada karides. Tereyağlı. Bol tereyağlı.
Tereyağlı. Hadi bakalım.
Oo, en sevdiğim. Böyle ben sıcak şeyleri seviyorum. Böyle.
Ama ben bir sürü sıcak şey yaptım oraya.
Öyle sıcak değil, böyle sıcak. Kalamar, karides.
Burada da oluyor bir şeyler.
Sen nohut seviyorsun, sebze seviyorsun.
Kalamar karides de seviyorum.
Kalamar, karides sevmiyorsun. Çünkü almasam yapalım demeyeceksin.
Ben sen uğraşma diye.
Uğraşırım ben.
Sen uğraş o zaman. Hadi yap bakalım Zeki Şef. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Eksik. Evet.